Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle bir slime oynayacağız ama slime yapacaktık ama tutkal bittiği için slime yapamıyoruz.
Slime oynayacağız. Slime yapmayacağız. Aynen.
Slime oynayacağız. Önceki kalan videomuzdan. Biz bunun içine koyuyoruz. Bunun içine saklıyoruz kavanozun içinde. Bunu çıkartalım.
İçinde çıkartalım.
Evet. Çıkarttık. Bizim böyle kırmızı ve pullu güzel bir slime'ımız var.
Evet. İçinde yeşil pul, sarı pul, kırmızı, renkli renkli pullar var.
Renkli renkli pullar var.
Hep slime var.
Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Ben bu slime'ı çok seviyorum.
Açalım mı? Biz şimdi açalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Gösterelim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu sindireceğiz. Yani sindireceğiz derken şöyle büyük açacağız.
Aynen büyüteceğiz, açacağız.
Şöyle bir de mesela şöyle açtıktan sonra şöyle yan çevirelim.
Hı hı.
Siz de görün.
Aynen. İnşallah yırtılmaz.
<laughs> İnşallah. Yırtılırsa tekrar deneriz.
Aynen.
Arkadaşlar biz bunu ilk başta esnetelim. Yani ben bunu ilk başta esneteyim.
Bunu dün 3 gün oldu bunu yapalı.
3 gün oldu. Boraksını fazla kattığımız için hemen hızlı sündürdüğümüz için birazcık yırtılıyor.
Hemen yırtılıyor. Hemen yavaş yavaş, sakin.
Şu tarafa doğru götürelim. Onlar da görsün. Birazcık daha açalım. Onlara doğru daha getir.
Ya bu...
Biraz daha getir. Biraz daha. <laughs> Çok büyük. Size doğru getiremiyoruz. Bakın arkadaşlar, beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yine de çok güzel.
Ah, koptu.
Çok güzel bir slime. Ve çok güzel sesler çıkıyor arkadaşlar.
Duyduğunuz gibi.
Ver be.
Şimdi şişirelim mi slime'ı?
Şişireceğiz şimdi arkadaşlar.
Bir öyle şişirmeyi denesene be.
Şişirelim. Çok güzel. Böyle ben şişiremem.
Yani şişir, bir şey olmaz, şişirirsin. <laughs> Getir.
Aa, bakın arkadaşlar koptu çünkü boraksını fazla kattık.
Gerizekalı.
Borakslı suyunu.
Katma dedikçe katıyordu. <laughs> Olmadı olmadı diye. Getirsene. Böyle yapalım. Yap.
Ver bakalım.
Ben yapmayacağım. Çünkü ağzındaymıştı.
<laughs> Olmuyor. Çok sinir oldum.
Şu kovada yapalım.
Şimdi arkadaşlar bu kovanın üzerine geçireceğiz.
Slime demiştik. Slime şeyleri var burada.
Bir ucundan tutun yaprak arkadaşımız. Yani benim kuzenim.
Kuzeni.
Bu <laughs> bir şey olmaz.
Yırtıldı.
Tamam. Şimdi arkadaşlar gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok tatlı ve çok güzel oldu.
<laughs> Çok güzel. Bunun adı neydi? Hani böyle alıyorlar çalıyorlardı ya.
Darbuka.
Evet, derbuka gibi olmuş oldu.
Darbuka gibi oldu.
Hayır, şişir.
Ve kenarlarında öyle şeyler var. Şimdi şişireceğim.
Hı.
Aa, bir dakika arkadaşlar. Bakın kenardan görebiliyor musunuz? Su gibi dalgalanıyor.
Aynen. Şöyle yapsan daha da iyi.
Aa, çok güzel.
Evet. Bak şöyle bırakınca çok güzel.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bunu bu
Ben tutayım kovayı, sen yap. İçine sokuyoruz.
pipeti buradan içine sokuyoruz ve şişiriyoruz.
Havası gitti. <laughs> Patlatayım mı?
Patladı öyle arkadaşlar. Ama çok güzeldi. Bu slime küçük ama kendisi büyük. Yani
Aynen. Hani uzatıyoruz ya, çok büyük oluyor.
acayip büyük oluyor. Versene bana.
Slime böyle, bir dakika, slime böyle olduğuna bakmayın. Borakslı suyu şöyle yapabilirsiniz.
Çok güzel arkadaşlar.
Yani bazenleri soruyorsunuz. Ilık suyun içine değil mi? Ilık suyun içine <laughs> bir çay kaşığı kadar şey katın.
Evet. Bir ılık suyu alan.
Evet, bir ılık suyun içine bir çay <laughs> kaşığı kadar şey yapın, boraks atın. Karıştırın iyice. Tamam, gel tekrar uzatalım.
Sen şu ucundan tut. Gel izleyenlere tekrar gösterelim.
Kopacak ama bu.
Gel yakınlaştıralım. Bakın arkadaşlar çok büyük ve beni görebiliyorsunuz. <laughs>
El salla.
Şimdi maalesef bırakacağım ya da neyse bırakmayayım. Şuradan iyice sündürelim.
Merhaba.
Oo, koptu.
Koptu ve aldım. Biraz da ben oynayayım.
Çok güzel.
Ve zıplatalım.
Başka ne yapalım? Zıplatalım bakalım zıplıyor muymuş? Dur bir dakika dur. Yarısını ben zıplatayım, yarısını sen zıplat.
Ay gerçekten çok zıplatıyor. Yani çok zıplıyor.
Şimdi aynı anda zıplatacağız arkadaşlar.
1, 2, 3.
2.
Ay acayip güzel zıplıyor.
Aa, çok güzel zıplıyor. Zıplayan top gibi. Arkadaşlar bunu mesela oynanmayacak kıvama geldiğinde bunu buzdolabında dondurup zıp zıplayıp oynayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar şöyle.
Aynen. Hadi sen at.
Oh, oha.
Görsün. <laughs>
Çok güzeldi. Ben arkadaşlar alıp geliyorum. <laughs>
Bulut geliyor.
Geldim. Biz şimdi bunu birleştirip ve topun üzerinden geçireceğiz.
Aynen. Top dursa bir sabit.
Durmuyor. O zaman
Bir tane daha kuzenimiz vardı, o gelmedi. Onun içine koy.
evet. Şunun üzerine koyalım.
Şöyle koyarsak daha da iyi olur aslında.
Şu altına gelmez ya, o yüzden şöyle koyalım.
Evet.
Eğer durabilirse. <laughs>
Durdu. Sihirli küre bu.
Sihirli küre. Şimdi bunun üzerine slime'larla kaplayacağız. Yani slime'larla derken slime'la.
Slime'da. Sanki çok slime varmış gibi. <laughs>
Biraz daha açalım. Kocaman açalım, ondan sonra kaplayalım. Ve topu size gösterelim.
Kırmızı ya.
Koptu. İlk baş slime açarken arkadaşlar gösterelim.
Ya sesler çok güzel.
Hadi açalım.
Bir de onu nasıl getireceğiz?
Neyi?
Onu.
Şöyle geçireceğiz. Ondan sonra şöyle geçireceğim.
Ha, tamam o zaman öyle yapalım.
Ondan sonra Hadi.
Al sen yap. Ben elimi yapacağım. Elim kırmızı oluyor. Bu gıda boyasını çok kattı.
Gıda boyasını fazla kattım arkadaşlar. Bayağı fazla kattım.
Acayip hem de.
Ve rengi biraz az gibi gözüküyor ama gıda boyasını fazla kattım. Yani
Ya kameradan öyle gözüküyor. Bu da fazla.
evet, kameradan öyle gözüküyor olabilir. Uçlarından tut.
Kopmasın.
Ya inşallah kopmaz.
Çok güzel slime ya.
Aynen çok güzel ama boraks fazla olduğu için birazcık sinir olabiliyorsunuz.
Hadi koyalım.
Oo, arkadaşlar çok güzel.
Oo, çok güzel oldu.
Arkadaşlar şuna bakın.
Şuna bakar mısınız?
Bak bak, top sanki üzerinde hiçbir şey yokmuş gibi.
Aynen.
Ama bakın slime var.
Ama slime var. Hatta bakın uçları da burada.
Uçları da burada ve bakın çıkaralım şimdi. Bir dakika şuradan çıkaralım.
Aa, çok güzel. Hadi ben de arkadan çıkartayım.
Çıkmayabilir.
Ah.
Çok güzel.
<laughs>
Arkadaşlar slime.
Size slime yapılışını sonra göstereceğiz.
Evet yaptık.
Top buraya koyalım.
Şimdi böyle en uzun sündürmeye çalışacağız.
Aynen hadi.
Bak şurası inceliyor.
Bak burası çok kalın.
Evet buralar çok kalın. Şöyle sündürelim birazcık da.
Aynen.
Ama burası da çok inceltmeyelim.
Kopuyor ama.
Evet. Yine de arkadaşlar ben bir yere, ben bir yere.
Ne kadar uzuyor bir bakın. Ve arkadaşlar slime burada.
Arkadaşlar ben gözükmüyorum.
Ta duvarın orada. Belki aynadan görürler.
Aynadan belki gelirler aynen. Arkadaşlar burada.
Ben de ta kapının oha.
Oha arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Ne bağırıyorsun?
Gel.
Oha.
Gel ve arkadaşlar çok ince gözüküyor.
Şuna bakar mısınız?
Gördüğünüz gibi çok uzun. Bir dakika arkadaşlar.
Daha burada daha var daha.
Arkadaşlar tam 4,5 metre oldu.
Arkadaşlar tam metre
4 metre buçuk sandım. İşte öyle bir şeyler.
<laughs> şeyden camdan dışarıya çıkacaktık.
Bakın şu an. Ya arkadaşlar evin o köşesi çok güzeldi ve upuzun oldu arkadaşlar.
Köşeden o köşesine kadar.
İp inceydi.
Aynen.
Çok güzeldi, harikaydı. Yaprak 4,5 metre babamız ölçtü.
Hadi elimi kapla.
Şimdi ben bunu elini kaplayacağım. Ama elini şöyle birazcık kaldır.
Sonra ben seni yapayım. Tamam. Sen daha aç da.
Sertleşiyor ama bunu kavanozuna koyunca bir gün bekletince yumuşuyor. Ama ben nemli kavanoza koyuyorum arkadaşlar. Nemli.
Bir de size bir şey demem lazım. Hani <laughs> slime'ı dışarıda unuttuğunuz zaman hemen sulanıyor, bozuluyor. Ondan kavanoz yapın.
Evet. Ben nemli kavanoza koyuyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kavanoz da şurada.
Sen ucundan tutsana.
Bir dakika.
İlk baş açılsın.
Bu kavanoz. <laughs>
<laughs> Bebek maması kavanozu. Hello baby. Bebek maması kavanozu.
Tabii ki de siz başka bir kavanoza da koyabilirsiniz.
Aynen, başka büyük kavanoza da koyabilirsiniz.
İlla Hero Baby olması gerekmiyor.
Tamam.
Hadi koy.
Eline. Dur.
Küçük eli olsaydı daha da güzel olurdu.
Küçük el. Aa, bakın arkadaşlar çok güzel oldu.
Hayır ama bir dakika, bir dakika. <laughs>
Ay!
Gördüğünüz gibi. Ay çok soğuk.
Ay! Ah.
Çok değişik bir şey. Sana yapayım mı şimdi?
Ay bu ne? Tamam şimdi sen de bana yap.
Arkadaşlar böyle böyle yaptığım zaman geçiyor. Yani haberiniz olsun.
Ben sana yapayım. Biz geçip geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben buluta yapacağım.
Arkadaşlar şimdi evet, o bana yapacak. İlk baş açalım.
Yani ilk baş açalım. Gerçekten zor açılıyor.
Peki arkadaşlar. Evet, şimdi bana yapıyoruz.
Yırtılmasın ya.
Aynen. Ben slime'ların en çok sürmesini seviyorum. En sevmediğim şey de kuruması.
Ben de. Saatim var ya, öbür elini yap istersen.
<laughs> Arkadaşlar bir şey olmaz.
<laughs> Nasıl yapacağım şaşırdım.
Şöyle şöyle.
Dur tamam.
Şöyle. Aa! Arkadaşlar çok soğuk.
<laughs> Çok değişik bir şey oluyor değil mi?
Arkadaşlar.
Olmadı da tamam.
Bir dakika.
Kanlı eli tutuyorum.
Oha. Böyle ben böyle bir şey görmedim. Ay çok soğuk.
Çıkartıyorum.
Ve iğrenç sümüksü bir şey.
Arkadaşlar vedalaşma zamanı geldi.
Vedalaşma zamanı geldi. Artık bu kadar oynadığımız yeter. Fazla bile oynamışız.
Aynen.
Bir zaman
Tam 11 dakika oldu.
geçtiğini anlamadık. Ve arkadaşlar son kez bunu göstermek istiyoruz.
Aynen, hangi ara geçtiğini bile.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın.
Bay bay.
Videomuzu izlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bay bay.